Bakın bir şeyi bunu nomeniz'i rica ediyorum. Zaman kaybetmememiz, bir şeylerin arkasında bir şeyler. Biliyorsunuz odada bir oda seçimleri gerçekleşecek ve bunun için bir takvim belirlememiz gerekiyordu. Bu takvimimizi yasalara uygun olarak belirledik ve <clears throat> 19 Kasım Cumartesi günü kısmet olursa bu salonda seçimimizi gerçekleştireceğiz. Bu seçim diğer seçimlerden birazcık farklı bir seçim. Diğer seçimlerde rutin hayat hep devam ediyordu. Bu seçimde artık rutin hayat devam etmiyor. 10 yılda öğrenemeyeceğimiz şeyleri 2 yılda huy haline getirdik. Dolayısıyla dünya çok hızlı hareket ediyor ve çok hızlı değişiyor. Yakın zamana kadar aday olup olmadığımı soruyordunuz. Soran birçok arkadaşımız vardı. Ben bu herkese cevabı iftar yemeğinde net ve açık olarak söylediğimi zannediyorum. Pandemi nedeniyle aklımızdaki, kafamızdaki, programımızdaki şeylerin bir kısmı yarım kaldı, bir kısmı eksik kaldı. Bunları tamamlamak için eğer bize müsaade eder, onay verirseniz biz ekip arkadaşlarımızla birlikte kaldığımız yerden devam edeceğiz demiştik. Son günlerde duyduğum birkaç konu var. Bu konulara da açıklık getirmek istedim. Esnaflarla ilgilenilmedi. Net olarak şunu söylüyorum. Bunun cevabını da istiyorum herkesten. Bu sözü söyleyenlerden istiyorum. Bize herhangi bir konuda bir müracaat olmuş da bu müracaat karşılıksız ya da cevapsız kalmışsa bunun muhatabı ben ve benim yönetim kurulumdur. Ama oturmuş da çarşıda iki kişi çay içerken bir şey konuşmuşsa bunu bizim duymamız, bilmemiz, yapmamız, çözmemiz mümkün değil. Bu seçim zor bir seçim. Biz niye tek liste girmek istedik? Şunun için hep istedik. Biz çok konuşkan insanlar değiliz. Bizim seçimimiz siyasi seçime hiç benzemez. Siyasette bir sokakta bir probleminiz varsa öbür sokakta fazlaca çalışırsınız, seçimi alırsınız. Bizim seçim öyle değil. Bizim seçim çok zor bir seçim. Aynı meslekte, aynı işte, aynı kulvarda koştuğunuz, yarıştığınız, rekabet